Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynirli patates kroket tarifi paylaşacağım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve içerisinde eriyen peyniriyle nefis bir tarif olacak. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle dört beş adet orta boy patatesi güzelce soydum ve doğradım. Sonrasında tencereye alıp üzerine geçecek kadar su ekledim ve iyice haşladım. Haşladıktan sonra da patates ezeceği ile iyice patatesleri eziyorum. Bir çatal yardımıyla da ezebilirsiniz. Ama kesinlikle güzelce ezmek önemli. Sonrasında daha iyi soğuması için ve daha rahat karıştırmak için ayrı bir kaba alıyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Artık diğer malzemeleri eklemeye geçebiliriz. bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Miktarlarını arttırıp azaltabilirsiniz. Sonrasında ununu ekliyorum. Unu da azar azar olacak şekilde ekliyorum. Toplamda dört yemek kaşığı kadar un kullandım. İlk öncelikle şöyle bir iki buçuk kaşık kadar ekledim. Karıştırıyorum. Sonrasında tekrardan bir buçuk kaşık kadar un ekliyorum ve patates püremiz hazır oluyor. İstiyorsanız elinizle de yoğurabilirsiniz. Ya da bir spatula yardımıyla karıştırabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde hazır oluyor. Hazır olduktan sonra daha kolay şekil verebilmek için ve elimizin yanmaması için yaklaşık on on beş dakika dinlendiriyorum. Sonrasında şekil vermeye geçeceğim. Hazır olan patates püresinden bu şekilde parçalar alıyorum. Çok büyük olmaması gerekiyor. Bu büyüklük yeterli olacaktır ya da biraz daha küçük yapabilirsiniz. İsteğe bağlı. Böyle elimde açıyorum ve dilimlediğim kaşar peynirinden ortasına koyup kapatıyorum. Şekil vermesi de oldukça kolay. Hiçbir şekilde boşluk kalmadan kapatıp yuvarlıyorum ve hazır oluyor gördüğünüz gibi. Oldukça kolay. Tekrardan patates püresinden alıyorum. Dediğim gibi çok büyük olmadan güzelce yuvarlayıp hafif açıyorum ve içerisine kaşar peynirini koyup kapatıyorum. Hepsini hazırladıktan sonra ise bir tabağa diziyorum ve yaklaşık yarım saat boyunca iyice soğuması için bekletiyorum. Direkt hemen kızartmayacağız. Biraz soğuması için bekleteceğiz.
Sonrasında dış kaplaması için harcını hazırlıyorum. Bir yumurtanın içerisine üç yemek kaşığı un ekledim. Biraz karıştırıyorum ve azar azar su eklemeye başlıyorum. Akışkan bir kıvam oluncaya kadar su ekleyeceğim. Ben yaklaşık bir çay bardağından bir parmak kadar eksik su ekledim. Hazır olduktan sonraki kıvamını göstereceğim. Ona göre siz de suyu eklersiniz. Bu şekilde sürekli karıştırıyorum. Ve harcı da hazır oluyor. Kaşarlı patates topları da iyice soğudu. Şimdi ilk öncelikle hazırladığım harca, sonrasında ise galeta ununa buluyorum hepsini. Böyle teker teker bir çatal yardımı ile ilk önce hazırladığım harca, sonrasında ise galeta ununa buluyorum. Çok fazla harç da tutmanıza gerek yok. Bu şekilde elimle galeta ununa buluyorum. Hafifçe üzerini düzeltiyorum iki elimle ve gayet kolay bir şekilde hazır oluyor. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Bütün hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra küçük bir tencereye yağı aldım. İyice kızması için beklettim. Sonrasında içerisine kaşarlı patates toplarını ekliyorum. Bunları ekledikten sonra ocağın altını kısıyorum. Kesinlikle birdenbire pişmemesi gerekiyor. Biraz daha kısık ateşte pişirirseniz daha iyi olacaktır. Kısık ateşte ağır ağır pişiriyorum. Ama ilk öncelikle yağın tabii ki en başta iyice kızması gerekiyor. Patates toplarını koyduktan sonra ocağın altını kısıyorum. Ve bu şekilde hazır oluyor. Artık yağın içerisinden çıkartabilirim. Oldukça pratik ve çok lezzetli bir tarif. Hem patatesli hem kaşarlı harika bir tarif. Dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık kaşarıyla beraber nefis bir tarif. Kaşarını da şöyle göstereyim nasıl güzel eridi. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.